Arkadaşlar birlikte T N T bulma seri oynuyoruz burada bir adam çok güzel sokmuş. Hele ne? Hayır. <laughs> Granny. Geliyor Granny burada. O da güzel yapmış karakterini, beğendim. Bak. Allah'ımı And she and şöyle şöyle bakayım bakayım. Alayım ya, şuraya alayım. Şöyle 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 vurun vurun. Tamam tamam. Ne saktın ya? Bak çağla yok ya. Bye bye. Tabii de bitti herkes. Aa, Pokemon. Pokemon. İlk defa bir gördüm. Hadi oynayalım arkadaşlar. Oynayalım mı Pokemon? Hiç oynamadık ya, Pokemon oyunu. Hayır, Pokemon dedim, aşağı inin. Aşağıda Fik Funk videoları var. Minor Watson'u da çektim. Onu lütfen izleyin. Çok beğeniyorum. Onu sildim ya bir. Bularsam vallahi videosunu çekeceğim gerçekten. Vuramıyormuşum. Yani vuracağım sandım. Hemen bunu ekledim ya. Arkadaşlar. Kimde karıştırıyorum? Ben de ne karıştırıyorum söyleyeyim mi? Ben de neydi? Bence arkadaşlar. E, evde karıştıran mı? Minority karıştıran mı? Minority bak, Minority, Minority. Hayır, kırma. Hayır. Kıpış onda. Kıpış. Kıpış. <laughs> Güzelmiş, beğendim. Eline sağlık. Çok güzel harita olmuş. Ama bu biraz içeri koysaydı beğenirdim. Güzel olur ama ben bu haritaya girdiğim için video çıkıyorum. Na na. Ay, korkunç oynayalım mı? Oo, şimdi aklıma geldi. Aa, mister Payne. mister Payne. Labosk oynayalım mı? Labosk bizim kahramanımızdır. Labosk. Labosk. Labosk oynayacağım. Labosk. Bozuk demek. Şunu. Bak şu film çok iyi.